Herkese merhabalar arkadaşlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Depremde hangi ünlüler bağışta bulundu? Bu videoda bir kısmını açıklayacağız. Neden bir kısmı? Çünkü arkadaşlar neredeyse bütün ünlülerden bağışlar, yardımlar geldi arkadaşlar. Evet, şimdi detaylara geçelim. Birkaç video izleteceğim sizlere. Ünlüler bağış yaparken, yardımda bulunurken çabaları arkadaşlar. Detayları geçmeden önce benim bildiğim ünlüleri hemen açıklayalım. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Oktay Kaynarca, Kenan İmirzalıoğlu, Kıvanç Tatlıtuğ, Hande Erçel, Serenay Sarıkaya, Ali Sunal, ondan sonra arkadaşlar Aleyna Tilki, Ezgi Mola, Delimine, C Z N Burak, Enes Batur, Kubilay Aka, Aras Bulut İynemli, Engin Öztürk. Say say bitmez arkadaşlar. Daha bir sürü ünlü var. Yardımda bulunan herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Bunun ünlüsü ünlüsü yok. Herkes tam birlik olacak arkadaşlar bu tür zamanlarda ve biz de tam birlik olmayı başardık. Tabi içimizde hainler de çıkıyor arkadaşlar. Böyle yağmacı şerefsizler. Neyse arkadaşlar, şimdi geçelim detaylara. Ünlülerin yaptığı yardımları, yardım ederken, bağış yaparken. Haydi gelin o videoları birlikte izleyelim. Bunu ben koyacağım.
Hangi tarihten itibaren? Hangi tarihten itibaren? Yani sen bana bu sen bana seksen beş mi dedin? seksen. seksen tane konteynere
Yani hayat devam ediyormuş gibi davranmak istemiyoruz. Yani çok korkunç bir şey yaşadık. Ben herkesin bunu
Evet arkadaşlar, bu tür yardımlar tabii ki en başı arkadaşlar Ahbap Derneği, bunun da kurucusu Haluk Levent arkadaşlar. O gerçekten büyük bir kral diyebiliriz. Onun sayesinde birçok ünlü ona bağış yaptı zaten, birçok ünlü arkadaşlar. Evet, bu videoda sayamadım, gösteremedim ünlülerden özür dilerim, onların sevenlerinden de. Ama dediğim gibi bir sürü ünlü bağış yaptığı için arkadaşlar hepsini bir arada toplamak videoyu en az otuz dakika yapmaya neden olur arkadaşlar. Yani yardımda bulunan herkesten Allah razı olsun. Biz bir kısmını gösterdik bu videoda arkadaşlar. Evet, yeni gelişmelerden, son dakika haberlerinden haberdar olmak için takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz.